He?
Nasıl öyle bir anlat baştan anlat.
Ya bu kırmızı tavuk, kırmızı tavukların çıktığı sene yok muydu?
He.
O tavuk, o zaman da gittim böyle bir yedi sekiz tane şey aldım. Tavuk cücüğü aldım.
Hı.
Getirdim ahura saldım. Dedi hani böyle şey yumurta tavuğu yani ha. Yani dedi hani besle, hevesim vardı yani. Ulan bir gün geldim baktım bu günden güne bunda şu oluyor, azalma oluyor.
Tavuklarda.
He, yani cücüklerde azalma oluyor yani.
Hı.
Karıyı çağırdım lan dedim gel buraya la. Ulan bu tavuklarda azalma oluyor, sen bunu ne ettin? Sat, satır mısınız? Abilo, daha böyle abilo olmuş hala.
Cücük olmuşlar.
Ferik, ferik yani, ferike doğru yani.
Of.
Ha. Dedi vallahi ben dedi, ne satmışım ne, ne etmişim. Karıma böyle dedi, neyse. Dedim dur bakalım hele bunun, ben tilkiden çektim. Şu, şu, yani iki ayaklı dedim belki iki, iki ayaklı gel içeri gidiyor ama baktım yok. Bu dört ayaklı işi. Mesela geldim o tavuk kümesinin önünde, ahurun önünde böyle bir yetmiş santim bir çukur açtım. Orada açtım neyse. Geldim orada oturdum. Üstüme de böyle bir bez örttüm.
Oo.
Aa, aa, tam yani dedim bak hele.
Tam kamufle.
İki ayaklı mıdır, dört ayaklı mıdır? Orada ben bir böyle bir dalmıştım, bir baktım gece biri yirmi geçti, biri. Hiç unut, unutmam. Ulan bir baktım bu göğsüme bir, bir şey düştü ama yani bir, bir şey düştü ama diyorum ben bu nedir dedim amına koyayım bu. Beni patlayacak buram yani öyle bir şeydi yani. Ha. Ulan bir baktım ki ha, tilki. Valla o bezden bunu çektim.
Kucakladı.
Kucakladım ama yirmi dakika çıktık yani ha. yirmi dakika dermandı beni. Ben de gücü gücü kuvvetindeyim yani o zaman genç zamanı. Ya bu elime ayağım her tarafım çekti yani ha. Poçradı yani. Neyse götürdüm. Köyde kazan var. O kazanlar var. Kazanın dibine koydum. Bir de bir çuval buğday koydum içine. Ben dedim sabahtan bunu şeyden. Hani infaz edem.
İki.
Ha.
Ee.
Neyse anam rah, rahmetli anam Allah gani gani rahmet eyleye mekanı cennet olsun hep bizimkine de.
Öyle olsun. Öyle olsun.
Sabah oldu kalktı. Sabah oldu kalktım. Dedim daha bu tilki işi de. Yani sikeceğim fakat niyetim öyle yani. Dedim sikem bırak, bırakam bunu. Çünkü sekiz yüz tane şeyi yemiş.
Ya, yani tilki hızla geçeceksin.
Ya sike, hiç sikeceğim bunu. Hiç kafa bulmuşum. Neyse geldim.
Kazanı kaldırdım, baktım bu ölmüş.
Ha.
Ee, baktım buna bu ölmüş. Rahmetli anam dedi ki bu numaracıdır dedi bu tilki. Yalandan ölür dedi, sonra kaçar.
Doğru söylemiş.
Ha!
Çok doğru söylemiş vallahi rahmetli.
Neyse geldim dedim hele bakayım hele bu götverenin kalbi atı mı? Böyle kulağımı verdim hele dikeyine kalbine baktım ha ulan bu götveren kalbi bir pıt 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 pıt.
Ee,
Vay amına koydum dedim sen numara çeksin de namını siktiğimini. Ondan sonra anama dedim sen arkanı çevir ben bunu bir sikem hele. Yok dedi oğlum dedi aman dedi öyle bir şey etmeyesin dedi. Adın dedi tilki siken olur, sülale ismi de değişir. E dedim neden o zaman dedi, dedim ki dedim neyse o zaman dedi, dedi öldür. Dedim o zaman bunun götüne bir dinamit koyalım. Patlatalım bunu. Aldım kucağıma. Tabii ağzını bak, bağlamışım kaf kafasını banttan.
tabii tilki ön numarası yapmış. Ön numarası işte. E, uyanmıyor.
Tabii o şah.
Ama uyanmıyor.
Ya uyandı o.
Ha.
Ha, neyse götürdüm böyle bir ıssız bir yere. Hayvan insanın olmadığı bir ıssız bir yere götürdüm bunu. Köyün bile bir şey yerinde. Götürdüm orada bunu. Götüne bir yarım dinamit koydum. Ben götüne sokayım o, o dinamiti. O atı kapıya. Ben, ben sokayım o atı. Ulan dedim, amına koydum götüne kadar bu yarak yemiş bu amca am yarak yemiş. Ne işte getirdim koli bandından bunun götünü dinamiti bağla, bantladım. İki metrede fitil koydum.
Gözüm söyleyeyim.
Ha, ondan sonra tilkiyi ayaklarını söktüm, sigarayı yaktım, fitili ateşledim. Fitil aynen lok lokomotif gibi puf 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 puf. Ben bu yana gittim, ben neden de bu amı yarraklı beni takip edemiş.
Parayı da getirdiler.
Evet.
Lan baktım bu arkamda, bir baktım buna bu dedim ne bu patlamadı bu.
İyi parayı da getirdiler.
Ulan bir baktım benim şeyimde arkamda.
Tilki.
Demek gözlerini kapatmamışım ya.
Evet.
E benim de hatam. Ulan gakgo dayı bunun gözlerini aç bu amca yaraklı o yana gider. Demek ki ayak sesinden arkamda geldi. Ulan bir ayıktım ki arkamda. Ben de beraber seni getirdim bu amca yaraklı. Ya? Ulan şuna, ulan ben bu yanı çektim, kaçtım bu yana, valla tilki gümbüredi, bomba.
Yalnız Allah
Hatta tüy, tüyleri de hep, hep bana doğru geldi.
Ya.
Yani ayıkmasa beraber patlayarsınız.
Ben de çıkacağım yani. Ben de kendi, kendi, kendi gibi şey diyecek, uç, uçuracak.
Ya zaten oraya çevirecek.
Ya beni o nedenle çekiyor beni. Ya. Anasının amına koyan. Ulan dedim amına koydum. sekiz yüz tane tavuk cücüğünü yediğin zaman eğilişi mi bir şeysin amına koyduğum dedim ulan. Dedim seni çaputlara saranın amına koyayım. Ya gitti gitti.
Temizledin yani.
Tam dedim anasını ben anasını avladım ya.
Ben de Allah'ın kurbanı seni.
Ya.
Gakko dayı.
Ya.
Allah'ın kurbanı seni.